Parfümler sizin için gerçekten önemli mi? Eğer önemli ise yeni aldığım parfümlere beraber bir göz atalım bakalım. Evet, ilk olarak şunu tanıtmak istiyorum size. Dior Sauvage Elixir. Yani Dior Sauvage'ın en keskin modeli diyeyim ben buna. Elixir. Kutusunu açtığımız zaman şöyle bir şişe karşılıyor bizi. Bu yaklaşık 60 mili bu. Fiyatı ise sanırım kaç verdim buna? 130 euro. Ve ikinci parfüm de bu. Tom Ford. Gerçekten muhteşem, muazzam bir parfüm. Yani almanızı tavsiye ederim her ikisini de. Diğeri de aynen çok şahane. Bu da mükemmel bir parfüm. Bu da 50 mili. Bu da fiyatı 120 euro. 50 mili, 50 mili parfüm 150 euro fiyatı. Haberiniz olsun, gerçekten muazzam bir koku. Ve paketini açtığımızda şöyle bir şişe karşılıyor bizi. Gerçekten görünümü bile süper. Ve test etmek için başka tester modellerini aldığım parfümlerin başka modellerini de tanıtmak istiyorum size. Bu da Annayake diyor. Şöyle. Bu da gerçekten yani ben çok beğendim. Güzel bir koku. Bu da çok güzel bir parfüm. Western neydi lan ismi? Yves Saint Laurent. Çok güzel. Bulgari'nin de bu modeli gerçekten süper ötesi. Hani beğenilmeyecek bir parfüm değil açıkçası. Bakın şöyle testerlere. Böyle bunun rengi yeşil. Bunların arasında olmazsa olmazı tabii ki de Chanel. Bu siyah olanı. Bu parfüme gerçekten çok bayıldım. Omizu. Anna Yankee. Vallahi böyle bir koku yok. Ve son olarak da tabii ki bizi yine Tom Ford karşılıyor. Bu da Tom Ford'un başka bir modeli. Bu da çok keskin. Gerçekten. Buna da gerçekten çok bayıldım. Bu ilk başta bunu almak istedim ama diğer aldığım o modeli seçtim. Bu da gerçekten süper ötesi. Hani almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Mükemmel bir parfüm. Baksanıza böyle şöyle resmine, ne kadar böyle kadın kendinden geçmiş böyle. Yani siz düşünün artık, kendinden geçiriyor insana bu parfüm. Evet, görmüş olduğunuz gibi En Class parfümleri sizlere tanıtmış oldum burada. Gösterdiğim parfümlerden birini veya birini alacak olursanız gerçekten hani pişman olmayacaksınız. Süper parfümler bunlar. Marka yani. Yani normalde çoğu insan karşısındaki insanın nasıl parfümünü hani seçtiğini, kullandığına, nasıl tercih ettiğine bakıyor. Benden söylemesi, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.